Şimdi karşınızda gördüğünüz şey sadece bir sayıdan çok daha fazlası. Aslında bu evrenin mimarisini kazınmış, tarihin akışını değiştirmiş ve hatta modern dünyamızı şekillendirmiş bir gizemin ta kendisi. Hadi gelin Pi'nin şifrelerini birlikte çözelim. Bir an durup bu soruyu düşünün. Bir sayı sadece bir sayıdan ibaret olmayabilir mi? Çünkü birazdan göreceksiniz ki bazı sayılar aslında birer dedektiflik hikayesi gibidir ve pi, eh, o hikayelerin en büyüğü, en gizemlisi. Tamam. Hepimizin okuldan hatırladığı o meşhur tanım, bir daire var, çevresini alıyorsunuz, çapına bölüyorsunuz ve karşınıza pi çıkıyor. Yani üç nokta on dört on beş dokuz falan filan. Kulağa ne kadar basit geliyor değil mi? Ama işte işin rengi tam da burada değişiyor. Çünkü bu basit görünen oranın arkasında sonsuzluğa uzanan, evrenin ta kendisinin dokusuna işlenmiş dev bir sır var. Ve biz, işte biz şimdi o sırrın peşine düşüyoruz. Detektiflik hikayemiz başlıyor. Ama öyle bugünden değil, ta binlerce yıl öncesinden, matematiğin daha emeklediği zamanlardan. İlk ipuçlarımız nerede mi? Antik dünyanın o devasa, akıl almaz yapılarında gizli. Düşünsenize, daha adına pi bile denmiyor ama Babilliler, Mısırlılar bir şekilde bu sayının varlığını hissetmişler. Yaptıkları devasa binalarda, yıldızları izlerken kullandıkları hesaplarda hep o var. Sanki evren onlara fısıldamış gibi değil mi? Burada gizli bir kural var dercesine. Ve sonra hikayemize bir kahraman giriyor. Bu gizemi çözmek için ilk gerçek adımı atan, adeta davanın baş dedektifi. Kim mi? Tabii ki dahi Arşimet. Peki Arşimet ne yaptı da bu işi çözdü? Yöntemi o kadar zekice ki şöyle düşünün, bir daire alıyor, içine bir çokgen, dışına bir çokgen daha çiziyor, sonra bu çokgenlerin çevrelerini hesaplıyor, böylece pi'nin gerçek değeri bu iki çokgenin arasında bir yere sıkışıp kalıyor. Resmen bir mengeneye almış gibi. Bu, pi'yi tahmin etmenin ilk bilimsel yöntemiydi ve o zaman için yani tam bir devrimdi. Arşimet bir kapı araladı ve o kapıdan içeri sızan ışık pi'nin asıl, yani gerçekten akıl almaz doğasını göstermeye başladı. Şimdi hazır olun çünkü hikayemizin en can alıcı noktasına, pi'nin gerçek kimliğinin ortaya çıktığı o ana geliyoruz. İşte o meşhur rakamlar. üç nokta on dört, on beş, dokuz diye gidiyor. Ama durun, asıl olay bu değil. Asıl inanılmaz olan şey şu, bu rakamlar sadece devam etmiyor. Hayır, sonsuza kadar, ama bakın bu çok önemli, hiçbir düzen olmadan, hiçbir tekrar olmadan akıp gidiyor. Sonsuza dek. Tam bir kaos gibi. İşte matematikçilerin irrasyonel sayı dediği şey tam olarak bu. Normal sayılar ya bir yerde biter, mesela yarım yani sıfır nokta beş, ya da kendini tekrar eder, sıfır nokta üç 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 gibi. Ama pi o bambaşka. Ne bitiyor ne de tekrar ediyor. İşte onu bu kadar özel ve gizemli yapan da bu. Sanki hem bir düzen var hem de sonsuz bir kaos.
Bu yüzden bazı matematikçiler ne diyor biliyor musunuz? Evrenin bütün sırları aslında pi'nin o sonsuz basamaklarında gizli. Düşünsenize, sanki kocaman kozmik bir kütüphane gibi. İçinde her şey yazılı. Peki tamam, harika bir hikaye, çok gizemli falan ama bana ne diyebilirsiniz. Yani bu kadim sır bugün bizim ne işimize yarıyor? İşte şimdi o meşhur bu neden önemli sorusunun cevabına geliyoruz. Çünkü pi, modern dünyamızın adeta gizli işletim sistemi. Mesela uzay. NASA'nın Mars'a o robotları nasıl gönderdiğini sanıyorsunuz? İşte o hesapların tam kalbinde pi var. Pi'nin o hassas değeri olmasa o araçlar uzay boşluğunda kaybolup giderdi. Her yörünge, her roket hepsi pi'ye emanet. Ya da şu an belki de bu anlatımı dinlediğiniz telefonunuz, bilgisayarınız, Wi-Fi sinyalleri, radyo dalgaları hepsi ama hepsi dairesel hareketler yapar. Ve daire varsa işin içinde kim vardır? Tabii ki pi. Yani kısacası pi olmasaydı ne cep telefonu ne de internet olurdu. Durum bu kadar net. Her gün üzerinden geçtiğimiz o devasa köprülerin sağlam kemerlerinden tutun da telefonumuzdaki G P S'in bizi doğru yere götürmesine kadar hepsinin arkasındaki o görünmez kahraman yine pi. Evet, hikayemizin sonuna yaklaşıyoruz ve şimdi tekrar işin o felsefi, o insanı hayrete düşüren kısmına geri dönelim. Çünkü Pi'nin asıl gizemi yapılan hesapların çok ama çok ötesinde. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Pi, birilerinin bulduğu bir formül değil. O, doğanın bir gerçeği. İnsanlar onu icat etmedi, sadece keşfetti. Tıpkı yer çekimini keşfetmek gibi. O, evrenin temel ayarlarından biri, kaçınılmaz bir gerçek. Ve işin en çılgın kısmı geliyor. Eğer pi'nin değeri milyarlarca basamağının herhangi bir yerinde çok çok küçük bir miktar bile farklı olsaydı bildiğimiz evren var olamazdı. Ne yıldızlar, ne gezegenler, ne de biz. Hiçbiri olmazdı. Evet, evrenin bütün ayarları bu sayıya kilitlenmiş durumda. Aslında bu söz her şeyi o kadar güzel özetliyor ki. Pi, bizim yani insanlığın binlerce yıldır bitmeyen merakının, o sonsuzluğu anlama çabasının ve evrende bir düzen arayışının vücut bulmuş hali. Yani o sadece bir sayı değil, bizim hikayemiz. Ve işte bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Bu sonsuz, bu bitmeyen şifrenin içinde daha ne gibi sırlar gizli? Pi'nin hikayesi bitmedi, gizem hala devam ediyor. Ve kim bilir, belki de en büyük sırları çözülmek için hala birilerini bekliyordur.